Şaka Savaşları.
Kusura bakmayın ama gürültü düzeyi yönetmeliğini bir desibelin milyonda biri kadar aşmış bulunuyorsunuz. O yüzden yönetmeliğin bana verdiği yetkiyle burada yaptığınız berbat patırtıya son veriyorum. <laughs>
Walter böyle bir şey yapamaz değil mi?
Yapamaz tabii ki. E?
Elinden gelen bu kadar mı?
Oyuncağın nerede biliyorsun. Her zamanki gibi noktayı koyduk Gnasher. <laughs> Dans et, dans et, dans et.
Şu oyuncak sosis şakası var ya.
Huu!
Doğrusu çok etkilendim.
Oyuncak sosis kralı benim.
O ismi biraz düşünelim.
Ha? İnanmıyorum Ralph. Yani şaka ustası general sen misin?
Şaka ustası da neymiş?
Ülkenin en iyi şakalarını yapan adam demek. Bu adam benim kahramanım. Yapışkan kartvizit şakası değil mi? Dahice.
Bir süredir seni izliyordum Dennis. Bence sana bir şey göstermenin zamanı geldi. Bu öyle bir şey ki...
Gürültülü, tüylü, vıcıklı, kokulu, morlu, reçelli hangisi?
Hmm.
Ha? Vay.
Şaka Ansiklopedisi. Tarihin en ünlü şakalarının sırları bu kitapta yazılı Dennis.
Lamtastik. Tabii. Neden beni çağırdı? Çünkü Ralph kitabı uzun yıllardır rakiplerine karşı koruyordu. Şimdi daha fazla yaşlanmadan kitabı halefine devretmek istiyor.
Peki öyle diyelim. Geçtiğimiz çağlarda şakacılar şaka ansiklopedisini kazanmak için şaka savaşlarında boy ölçüştü. Ama artık bitti.
Hmm, çok ilginç.
Aa, git buradan Walter. Bu önemli anı mahvediyorsun. Şaka ansiklopedisini bana veriyor.
O kadar acele etme genç şaka çırağı. Önce şaka ustası olmak için eğitileceksin. Çok çalışman gerekir, zordur.
Tamam tamam zordur evet. Bana güven şaka ustası. Ben zaten şakacıyım.
<clears throat> Affedersiniz, ben kitap için Dennis'le yarışmaya hazırım. Çünkü ben de şaka yapmaktan çok hoşlanıyorum.
Sen mi? Ha, şaka mı? <laughs>
Sus tüylü arkadaş. Bir şakacı meydan okuduktan sonra geri alamaz. Şaka muharebesi yapılacak. Üç round. Ayakta kalan şakacı kitabı kazanacak.
Öyleyse en iyi şakacı kazansın.
Senin hiç şansın yok. Ee, belki şaka eğitimi konusunda yardım isteyebilirim. Güvende olmak için.
Eğitim için yüzyıllardır hiç değişmemiş olan bir yere gideceğiz.
Olive'in bulaşık süzgeci mi? Aa, spor salonu mu?
Şaka ordusu seninle daha güçlü. Baban bizden, büyük annen de bizden.
Eğlenceli şakalar öğreneceğim bölüme geçebilir miyiz?
Ah, olma aceleci.
Niye tersten konuşuyorsun?
Öyle konuşur Bilge Usta. Al. İşte şaka ustasının silahı.
Ha? Lam! Şaka cila kutusu.
Evet, sadece cila kutusu. Çam kokulu. Markası da yok. Gel.
He? Şaka ustası. Bütün salonu cilalamamın ansiklopediyi kazanmama yardımı olacak mı?
Kedi olabilmek için önce tırmalama tahtası olmayı öğrenmen gerek.
Ya ama bu cevap değil ki. Ay, neyse. Ee, artık gerçek şaka derslerine geçebilir miyiz?
Sıradaki iş, pardon alıştırma, sakızı kazı, yarışı kazan.
Ne?
Ah, yapamayacağım. Ellerim bu kadar anlamsız saçma bir şey yapmayı kabul etmiyor.
Ama şaka yapmayı sevmiyorsan neden kitabı kazanmak istiyorsun?
Deniz kazanmasın diye. O hiçbir şaka öğrenmeden şaka ansiklopedisini kazanıp paramparça ettiğim zaman yüzünün alacağı şekli düşünsene. Deniz gibi huysuz bir çocuk bile şaka yapabiliyorsa ben hadi hadi yaparım. <laughs> Sevgili Bertie, şu anda ayaklarım feci acıyor olmalı. <laughs> Dur, başardım. Eşek şakası yaptım. Nasıl hissediyorum desem? Keyiflendim.
Bence bu komik değil, acımasızlık.
<laughs> Yine başardım işte. Kolla kendini dünya, artık yeni bir şaka ustası var.
E, e, eh, Gnasher, okuldaki çocuklar ne çok sakız çiğnemiş böyle. E, biliyor musun Gnasher, kuşkulanmaya başlıyorum.
Sırada yaprak üfleme var.
Ne? Ben şaka öğrenmeye geldim, sen temizlik yaptırıyorsun.
Eğitimin bir parçası.
Yokum ben artık. Kazanırım kendim ansiklopedi şakasını. Görüşürüz sonra.
Bu hademenin yardımına kimin ihtiyacı var zaten?
Senin var.
Walter kentin her yanında herkese şaka yapıp duruyor.
Tabii onlara şaka denirse. Postacıya özel teslimat vermiş. Olive çarpıldı.
Boş verin. Walter beni yenemez. Ay, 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 ay.
Hoşuna gitti mi?
Walter.
Şaka ansiklopedisini kazandığım zaman parçalamaktan vazgeçtim. Onu kullanacağım. <laughs> Kimse güvende olmayacak.
Öyle bir şey olma. Ay, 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 ay. Hala beni eğitmek istiyorsan sana itiraz etmeyeceğim.
Özrün kabul edildi. <laughs> Üstelik... Hmm, hmm, sen bizim tek umudumuzsun. Şakacılık alnında yazılı.
Fazla uzatmadan eğitime başlasak.
Olmaz.
Niye?
<laughs> Şaka şaka gel. Artık şaka gücünün sırrını öğrenmeye hazırsın. Şaka gücü, çevrendeki şakaları görme gücüdür. Gözlerini kapat. Kendi içine bak. Dikkatini topla.
Ee, evet, görebiliyorum, görebiliyorum. Şimdi kazağımın içine oo bir hamster koyuyorsun. Ay, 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 ay.
<laughs> Hazırsın.
Ay.
Üç round. Ayakta kalan şakacı şaka ansiklopedisini kazanacak.
Birinci round şakala.
Ne?
Seni küçük cila.
Dennis kazandı.
Hey!
Aferin sana Dennis.
İkinci round şakala.
Ne? Ne? Oy, o, oy, o, o, ay. Hey! O, u, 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 oy.
Walter kazandı. Üçüncü round şakala.
Dennis, alfabenin ilk harfi ne? Aa, doğru.
Knockout.
Ee? Ee? Hayır!
Dennis, şaka gücünü kullan.
Şaka sosu mu?
Hayır, şaka gücü dedim.
Ha, e, tamam.
Pes mi ediyorsun Dennis? Artık tartışmasız en büyük şaka ustası benim.
Sen ne zamandır geleceği görüyorsun?
Güç daima benim yanımda olacak.
Sorumun cevabı bu değil. O halde kitap başından beri şakaydı.
Şaka ustalığından emekli olacağıma inanmadınız değil mi? Şakacılık yaşlanmamı önlüyor. Gücenme yok.
Aslında şaka ansiklopedisini okumayı umuyordum.
Kitabın aslı güvenli bir yerde saklı. Bekliyor.
Saygı duydum Ralph. Sen müthiş bir ustasın ama... E, e, yine de seni şakaladım.
Oh.
Hey!